Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar Griff hesabında evet bu mücadeleyi kazanacağız. İnşallah kazanırız. Bir tane yenildim. İki tane hiç yenilmeden geldim buraya. Hem arkadaşlar burada Bibi yok yani. Burada hem Bibi gelecek hem de onun kostümü gelecek arkadaşlar. Hemen oynayalım. Ben Crow seçiyorum. Çıkardık. Çok güzel. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Kazanırsak çok güzel olur. Hadi. Kazanırsak e, bedavaya bir karakter alıyorsunuz. Tabii Bibi'niz yoksa. Bedavaya karakter geliyor. Varsa ama kostümünü alıyorsunuz onun. Ah çok güzel. Hadi abi. Çok güzel. Kaçmalıydım ama kaçamadım. Aa, internet birazcık kötü arkadaşlar. Neyse. Kazanacağız ama. İnanıyorum. İnanıyorum kazanacağız. Hadi altı iksirimiz oldu şimdiden. Yavaşlattım adamı. Güzel. Gideceğim ben ona. Tamamdır. Evet. Çok güzel hadi. Hadi. Ölme. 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 Atma onu. Hayır. Hayır. Hayır öldü. Ama ben aldım. Tamam. Aa, çok heyecanlıyım. Hadi. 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 Kaçmalısın. Kaçamadın. Kaçamadı ya. Çok kötü oldu. Diyecektim. İyi ki atladım ya. Ölecektim yoksa. Hadi. Bir iksir daha alsak yeterli ya. Bir iksir. Tamam. Lan sen olmasaydın. Neyse. Tamam kaç kaç. Kaçmalıyız. Evet. Kazanacağız. Kazanacağız. Kazanacağız ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel ve mücadeleyi kazandık. Ve müthiş bir şekilde tebrikler, mücadeleyi kazandınız diyor. Ve bastık. Gördüğünüz gibi mücadele kazanıldı. Tebrikler, kötü rastlandıran mücadelesi bitti. Sen kazandın. Mücadele ödülün zalim Bibi arkadaşlar. Ama zalim Bibi değil de alıp Bibi'yi alıyoruz arkadaşlar. Karakterimizi alıp onun da kostümü geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Kostümümüze geldi. Şunu göstereyim hemen. Bak Bibi burada. Onun da kostümü burada arkadaşlar. Çok güzel, çok şık bir kostüm arkadaşlar. Burada ücretsiz kutumuz varmış. Hemen bunu da açalım.
Evet arkadaşlar, hemen buradan Crow, sonra buradan bunu yapıp Crow ekrana getirelim. Sonra bu C M Z destek verilen C M Z kalsın. Bastık. Bastık. E, gelmeyecekti zaten. Neyse. Bibi'yi aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar e, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.